Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz bu kanalda sürekli dünya gündemini, Türkiye gündemini ve dünyada olup bitenleri sizlere aktarıyoruz. Ama bugün çok özel bir konuğum var. Gerçekten konunun uzmanı. Dijital alanda nasıl para kazanılır? Gerçekten bu konuyla ilgili çok fazla soru soruyorsunuz. Dünya nereye gidiyor? Değişiyor. Biliyorsunuz dengeler değişiyor, ittifaklar değişiyor, jeopolitik konumlar değişiyor. Efendim Orta Doğu'da, Orta Asya'da her şeyde bir şeyler oluyor. Fakat değişen bir şey daha var. Paranın yönü değişiyor. Yani insanlar bir şekilde nasıl para kazanacaklarını düşünüyor. Ya da işte klasik konvansiyonel para kazanma sistemi değişiyor. Dijital para sistemleri geliyor ve özellikle de online üzerinden para kazanma dönemi başlıyor. Ama bunu yaparken gerçekten bu işin de çok incelikleri var. Dolayısıyla bunu uzmanından dinlemek istiyorum. Sizler de mesela bizi dinleyen, takipçimiz olan çok sayıda işletmesi olan insanlar var. İş adamları var, bürokratlar var, bu işi oturduğu yerde para kazanmak isteyenler var. Özellikle dijital mecralardan para kazanmak isteyen insanlar var. Kısacası yani uyurken para kazanmanın yöntemleri, yönü nedir? Paranın yönü nereye gidiyor? Karşımızda uzman kişi Mert TANCİĞER. Şimdi dolayısıyla bu konuyu uzun uzun konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Gerçekten de bu konuyla ilgili çıkarabileceğim uzmanı aradım ve her yerde sizin isminize rastladım. Bu konunun özellikle e-ihracat, ithalat bu konularda gerçekten de dijital alanda, online alanda gerçekten isminiz almış gitmiş. Baktım ve dolayısıyla bu işi yapmak isteyen çok sayıda insan var. Onu gördüm. Yani küçük işletmeler, KOBİ dediğimiz işletmeler ya da büyük firmalar bu online işlemlere yöneliyor. Yani online ticaret, e-ihracat. Bunu nasıl yapıyorlar? Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Siz ne işle meşgulsünüz ya da bu işin neresindesiniz? Mert TANCİĞER kimdir?
Hocam selamlar. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizi buraya davet ettin. Biz de zaten senin abonendik. Seve seve geldik.
Teşekkür ederim.
Bizim de biliyorsun nacizane bir YouTube kanalımız var.
YouTube kanalınız var. Takip etmenizi de öneririm. Gerçekten paranın yönünü takip etmek isteyenler, dijital alanda uyurken para kazanmak isteyenlere ısrarla tavsiye ederim Mert Tanciğer'in YouTube kanalını.
Hocam tabii şöyle bir şey var, şöyle bir algı var e-ticarette ve e-ihracatta. Hatta dijitalden para kazanmak isteyen insanlardan. Hani girişi şöyle uyarı gibi yapalım, bir iki tane de istatistik verelim.
Evet.
Türkiye'de 70 bin kişi geçimini dijitalden kazandıkları paralarla.
70 bin kişi.
70 bin kişi. Bu 700 bin kişi olabilir, bu 7 milyon kişi olabilir. Bu 7 milyon kişi olursa bu bir think tank, düşünce kuruluşu ürünü bunun sonucu bir rapor. 7 milyon kişi bu işi yaparsa, 5 milyon kişi bu işi yaparsa bizim yan gelip yatmamız lazım. Çünkü o zaman çok zengin oluyor Türkiye.
Tam da insanlar şunu soruyor. Evet, aslında herkes dijital alandan para kazanmak istiyor. Doğru. Gerçekten de dünyanın gidişatına baktığınız zaman, yeni para kazanma sistemine baktığınız zaman bu bir zorunluluk. Yani artık dükkanların bir müddet sonra hani kıymeti kalmayacak. Dolayısıyla online satış her geçen gün daha önemli hale geliyor. Ama insanlar bunu nasıl yapacak? Önemli olan işte uzmanlar bu konuda devreye giriyor. Sizin gibi uzmanlar bu konuda insanlara yol gösteriyor. Şimdi insanlar öncelikle bu işe nasıl bakmalıdır? Yani nereden başlamalıdır? Buradan başlayalım isterseniz.
Dünyada aslında bundan 30 sene önce 100 tane dünyanın en büyük şirketinin sadece 2 tanesi dijitaldi. Şu anda günümüzde baktığımız zaman dünyadaki 100 büyük şirketin 92 tanesi dijital şirket. Hocam şöyle de bir veri vereyim. Bundan 30 sene önce işlerin %100'ü fiziksel doğal olarak yapılıyordu. Şu anda dünyadaki işlerin %31'i online'da yapılıyor. %69'u dijitalde yapılıyor. %69'u fiziksel olarak yapılıyor. %31'i dijital olarak yapılıyor.
Yani gerçekten de şöyle. Şimdi bir kişinin işletmesi var. Orta ölçekli KOBİ diyorlar değil mi onlara?
Evet.
Şimdi bu diyor ki ben tamam dükkanım var ama ben bunu işte online satış yapmak istiyorum ya da ihracat yapmak istiyorum. E-ihracat yapmak istiyorum ya da evde oturuyor. Şimdi sadece dükkan olanlar değil, değil mi? Yani evde oturuyor. Ev hanımı mesela bu işi yapabilir mi? E-ihracat ya da online üzerinden dijital para kazanabilir mi?
Hocam yapıyor desem şaşırır mısın? Yapıyor. Şu anda ev kadınları veya atanamayan öğretmenler, halihazırda bir yerde çalışan insanlar, bunların çoğu zaten uluslararası ticaret yaparak, online'dan bir şekilde içerik üreterek veya farklı şeyler yaparak online'dan para şu anda kazanıyorlar.
Kazanıyorlar. Dijital mecralardan para kazanıyorlar. Peki sizin burada mesela özellikle e-ihracat platformu kurdunuz. Yani bu konuda dijital konusunda Türkiye'de ilk olarak gerçekten önemli dijital platformlar oluşturuyorsunuz. Ya da e-ihracat konusunda gerçekten Türkiye'de çok önemli bir konumdasınız. Şimdi bu işe başlarken mesela ileriyi görerek mi yoksa siz zorunluluk mu hissettiniz? Mesela sizi e-ihracata iten ya da bu alana, dijital alana iten motivasyon ne oldu mesela?
Hocam şöyle bir şey oldu aslında. Bizim geçmişimiz hep ihracat. İşte hep Osman Bey, Laleli, Merter, hazır giyim konfeksiyonu ve bunun ihracatı alanında çalıştık hep. Ve orada bir daralmayı hissettik ve online'daki çıkışı hissettik. İlk çıkışımız 2010-2011 senesinde Trendyol'da hazır giyim sattık ve o dönemde elimizde olan 80 küsur bin parça stok malı 7-8 ay içerisinde iyi bir rakamla elden çıkardık. Bu bize ciddi bir cesaret verdi. Yeni yeni ürünler orada ürettik, sattık ama dedik ki biz ihracatçıyız. Biz bu işi ihraç etmeliyiz. Yurt dışındaki pazar yerlerinde bunu satmalıyız. Dünyanın en iyi pazar yeri Amazon. Orada satmaya başladık. Daha sonra da insanlar tabii devamlı sormaya başladı. Bunu nasıl yapıyorsun? Biz dedik ki bir e-ihracat Türkiye adında bir birlik kuralım, bir platform kuralım. Bu platformla insanlara ışık olalım. İnsanlar devamlı soruyor, ben nasıl yapacağım? Biz de diyoruz ki kardeşim bizim akademimiz var, bizim dış ticaret şirketimiz var, bizim farklı farklı metotlarımız var. Gel E-İhracat Türkiye bünyesinde ücretsiz olarak bila bedel bunlardan yararlan.
Güzel bir noktaya geldiniz. O da şu. Şimdi bizim de YouTube kanalımızdan işte bu mecradan para kazanılıyor biliyorsunuz. Ama tabii ki ben hemen para kazanmak istiyorum diyen birçok insan var. Bu böyle olmuyor değil mi? Yani bunun bir eğitim süreci oluyor. Yani ya da işte bu işin bir hani tabiri caizse raconu var. Yani öyle hadi ben girdim buraya para kazanayım diye bir şey var mı? Yoksa siz eğitimden bahsettiniz. Mesela o ciddi eğitimler de veriyorsunuz değil mi? Mesela o süreç nasıl oluyor?
Tabii yani şimdi mesela örnek veriyorum, bizim Mert Tanciğer YouTube kanalında birçok benim doğal olarak eğitim var. Onların hepsi ücretsiz, girip bakabilirler. Ama bir de grup eğitimlerimiz var, yaz kamplarımız var. Birebir verdiğimiz eğitimler var. Özellikle benim YouTube kanalıma baksınlar. Bizim web sitemize baksınlar, eihracattürkiye.com. Orada kişilerin bizimle alakalı, öğrencilerimizin bizimle alakalı neler söylediğine bir baksınlar. Şimdi tabii ki sıfır parayla gireyim, çok para kazanayım, böyle bir şey yok. Ben günde 1-2 saat çalışayım, çok para kazanayım, bunların hepsi yalan hocam. Bu iş ek bir iş değil, bu iş tek bir iş. Bu işe ilk önce öğrenmeyle başlamak zorundasın. Yani benim elimde çok para var, e-ihracata gireyim, o parayı şu rakama evireyim. Böyle bir şey yok. İlk önce öğreneceksin, ondan sonra planlamanı yapacaksın. Bu işin bir lisesi, üniversitesi ve uzmanlık tecrübe sahibi olma bölümü var. Bu işte çok para kazanma metodu var. Bu işte çok para var. Evet, ama ilk önce bu işi iyice anlayıp, öğrenip ondan sonra paranı riske etmek zorundasın.
Ama bütün işlerde zaten öyle. Bu daha hassas bir konu esasında. Yani hani dünyayı tanımak isteyen, gerçekten uyurken para kazanmak isteyen bunun da kurallarının olduğunu bilir artık. Yani yoksa hani dediğim gibi ben karar verdim bu konuda ya da bu mecrada da para kazanacağım. Ama bunun bir kuralı var. Dediğiniz gibi bir lisesi var, bir üniversitesi var, yüksek lisansı var. Onu da siz diyorsunuz ki zaten YouTube kanalımda bunlar ücretsiz. Ben bu konularla ilgili zaten açıklamalar yapıyorum. Ama bir de tabii yaz kampları var. O önemli. Yani İnsanlar buraya geldiğinde mesela ne öğreniyor? Mesela ne veriyorsunuz? Hangi dersler veriliyor? Nasıl para kazanacağını mı öğretiyorsunuz? Yani balık tutmayı öğretiyorsunuz değil mi burada bir yerde?
Hocam balık tutmayı öğretmiyoruz, balığı birlikte tutuyoruz.
Birlikte tutuyorsunuz. Bu enteresan.
Bunun başka yolu yok. Mesela ben de birçok eğitimi izledim, takip ettim. Daha önce yurt dışından eğitimler aldım bununla alakalı ve hep bir eksikliği fark ettim. Birlikte balık tutmuyorlar. Balık tutmayı öğretiyorlar. Biz öğretmiyoruz. Biz birlikte yapıyoruz. Masa üstüne hazır bir şekilde kişiye teslim ediyoruz ve ilk satışını beraber yapıyoruz. İlk satışını beraber yapmadığımız zaman onu akademiden çıkartıyoruz. Parasını da veriyoruz, verdiği paraları. O şekilde akademiden çıkartıyoruz. Yani bizim E-İhracat Türkiye Akademisi'nde olması için kişinin bizim dediğimiz her şeyi yapmalı ve satışı birlikte almalıyız. Yani ben sana anlatıyorum, sen git yap. Bu metot dünyada bitti artık.
Süresi var mı bu şeyin? Eğitimin süresi var mı? Ya da birlikteliğin süresi var mı?
Bizim her eğitimimiz 5-6 hafta sürüyor. Eğer birebir eğitim aldıysa kişi 15-20 saat sürüyor. Ama 5. 6. saatinde artık satışını yapmış oluyor.
Mesela işte dünyada büyük online satış firmaları var mesela. Dediğim gibi işte siz Amazon gibi, Etsy gibi değil mi? Buralarda mesela insanlar dükkan mı kiralıyor? Siz onlara mesela nasıl bir yardımda bulunuyorsunuz ya da onlara nasıl bir istikamet çiziyorsunuz? Karar verdiler. Dedi ki ben sizinle çalışıyorum. Geldi. Şimdi siz onlara nasıl bir strateji çiziyorsunuz?
Hocam aslında her pazar Mert Tanciğer YouTube kanalında bunları anlatıyorum. Bazen böyle gaza geliyorum. Pazartesi salıları da canlı yayın açıyorum. Devamlı videolar yayınlıyorum. Instagram kanallarımda devamlı bunları anlatıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Kişi geliyor ve diyor ki bizde iki tane iş modeli var. Biri arbitraj, biri dropshipping.
Arbitraj mesela nedir? Şimdi biz biliyoruz ama izleyenler tekrar nedir arbitraj mesela?
Hocam bizim araçlarımız var. Bu araçlardan bakıyoruz. Bir ürün kaç tane satmış? İşte ayda 10.000 tane satıyor.
Hı hı.
Kaç satıcı satıyor? 10 satıcı satıyor. Biz de diğer kişiyi 11. satıcı yapıyoruz. O da 500 ile 1500 arası satış yapıyor. Bu kadar basit. Yani bir ürün Amerika, dünyanın en ucuz piyasası Amerika'dır her konuda. Amerika'daki ürünü alıp İngiltere'de, Japonya'da, Avustralya'da, Almanya'da veya Almanya'daki kozmetiği alıp Amerika'da, Amazon'da satmak gibi bir ürün başka pazar yerinde daha ucuzsa pahalı olan pazar yerinde bunu sattırıyoruz.
Peki mesela sadece Türkiye'de yaşayanlar için mi bu satışlar? Mesela yurt dışında birçok Türk yaşıyor.
Hocam yurt dışındaki Türkler çok şanslı.
Daha mı şanslı?
Daha şanslı.
Niye? Neden mesela?
Çünkü onların bulunduğu, şimdi Türkiye'nin bir güvenilirliği var. Almanya'nın Amerika nezdinde veya Avrupa Birliği nezdinde güvenilirliği var. Almanya'daki IP'ler doğal olarak dünya çapında daha güvenilir. Belçika, Hollanda, İngiltere, Amerika'da yaşayan Türkler var. Zaten bu işi Amerika'da yapıyorsan çok daha keyifli. Mesela Amerika'da bu işi yapan Türkler her biri 5 bin 10 bin dolar arası rakam kazanıyor. Ama tabii orada gene bir alta dikkat çekiyorum. Öyle 1 saat 2 saat değil. Öyle bazı YouTube kanallarında anlatıyorlar. Adam diyor ki ya ben günde 30 dakika çalışıyorum, 30 bin dolar kazanıyorum gibi bir şeyler söylüyor. Öyle değil. Günde 13 saat çalışacağım, 10-15 bin dolar para kazanacağım. Bu mantıklı. Ama böyle az çalışıp çok kazanmak böyle bir şey bizim sektörümüzde ben görmedim.
Peki Türkiye mesela şu anda bu işin neresinde? Yani bu online ticaret. Şimdi yurt dışında işte Çin firmaları özellikle mesela Amerikan firmaları bu işte ciddi anlamda ilerleme sağladılar. Türkiye şu anda nerede ve Türkiye nereye gelebilir? Bu e-ihracat konusunda olsun, online satış konusunda olsun. Yani burada mesela ne öneriyorsunuz? Türkiye'de siz tamam bu işi başlattınız, e-ticareti başlattınız. Gerçekten de burada çok büyük bir katkınız var. Yani Türkiye'nin online ticaretine çok büyük bir katkınız var. Şimdi mesela Türkiye nerelere gelebilir? Öngörünüz nedir bu konuda mesela?
Hocam şöyle bir örnek vereyim. 2021 yılında Türkiye'nin e-ihracatı 1.2 milyar dolardı. 2022'de 2 küsürler oldu. 2023'te bu 3 küsürler oldu. 2024'ü 5.4 milyar dolarla kapadı bu sektör. Şu anda 2025'in 7. ayındayız. Rakam 6.4 milyar dolara gelmiş. Yani Türkiye 2025 yılında 10 milyar dolarla, 11 milyar dolarla kapatacak. Çünkü Amazon'un en hızlı, online'ın en hızlı zamanları Ekim, Kasım, Aralık'tır. Herkes diyor ki neden yaz kampı? Neden bu sıcakta yaz kampı? Önümüz kış diyorum ben de.
<laughs> Önümüz kış diyor. <laughs> Evet. Şimdi tabii bir de şu var. İnsanlar geldi. Bu eğitim kamplarına katıldı. Tabii ki her yerde mesela üniversitelerde de öyle. Herkes üniversiteye gidebilir ama bir kısım insanlar daha çok çalışır, gayret eder. Şimdi geldi, yaz dönemi kampına katıldı. Burada kişiden kişiye para kazanma şekli değişiyor mu? Mesela oradaki kriter nedir? Mesela 100 kişi geldi, 1000 kişi geldi, 10.000 kişi geldi. Şimdi burada o yaz kampına katılan insanlar yani nasıl bir çaba göstermesi gerekir ki mesela daha fazla para kazansın sizin kampınıza, yaz kampınıza gelen insanlar.
Bizim sistemimizde bir yapay zeka var. Kişi
Birazdan yapay zekaya da gelecek. Evet.
ne kadar derslere katılmış, kişi ne kadar soru sormuş, hangi soruları sormuş, bunların hepsini süzgeçliyoruz.
Bir kişi, ben başarılı öğrencilere bakıyorum mesela. Herkes zanneder ki ya üniversiteli gençler çok başarılı. Hocam hayır. Benim istatistiklerime göre 35-40 yaş üstü çok başarılı.
Bunların eğitimi mesela önemli mi? Ev hanımı geldi sizin kampınıza katıldı. Yani bu e-ihracatı ya da online satışı mesela bir üniversite mezunundan çok daha iyi yapabilir mi?
Çok daha iyi yapıyor. Çünkü hayat tecrübesi var.
Yapıyor.
Genelde üniversiteli olup da veya üniversiteden yeni mezun olup da çok başarılı olanlar var ama onlar çok azimli çocuklar. Oturuyorlar. Bir 60-70 saat bu dersi çalışıyorlar. Doğru sorularla doğru adımı da attıklarında evet oluyor. Ama genelde 35-40 yaş üstü ne yapacağını çok iyi biliyor. Nereye adım atacağını çok iyi biliyor ve ona göre de sermaye yapısını anlayıp hareket ettiği zaman çok başarılı oluyor.
Çok başarılı oluyor. Peki bunun mesela maliyet olarak geldi, yaz kamplarına katıldı, sonra ayrıldı. Efendim ben para kazanamadım diyenler oluyor mu?
Hocam o diyen olursa hemen onun ne kadar derse katıldığını, kaç tane soru sorduğunu, bunların hepsinin istatistiğini çıkartıyorum. Onunla güzel konuşuyorum, anlatıyorum. Bazen ikinci kere gelenler, bazen grup eğitiminden sonra birebir ders alan kişiler bir anda şaha kalkıyor.
Yani şimdi anladığım kadarıyla bir de şöyle bir şey var. Hani bu işe girmek, bu işe para koymak, ben azmettim buradan para kazanacağım diyen insanlar böyle o zaman çok büyük paralar da harcamasına gerek yok yani. Gelip burada bu yaz kampına katılıp orada gerekli eğitimi alıp neyse oradaki kurallara uyup ondan sonra ciddi bir ihracatçı olabilir.
Hocam şöyle, Türkiye'den de mal yollayabilir. Gidip Çin'den alıp Amerika'da satabilir. Amerika'daki Amazon'daki ucuz malı alıp İngiltere'de listeleyebilir veya o malı tam olarak satın alıp İngiltere Amazon'un deposuna koyup orada satabilir. Yani aslında ürün de bulmak, bu işi de yapmak öğrendikten sonra çok kolay. Hani siz de biliyorsunuz hocam, ekip yönetiyorsunuz. Mesela birini çağırıp bir iş verdiğin zaman ona şu soruyu sorarsan, anlat bakalım, ne anladığını anlat bakalım dediğin zaman ne olur? Adam eğer anlatabiliyorsa anladığını, işi yapar, önüne getirir. Ama adam anlamadıysa o iş haftalarca sürünür.
Bunda mesela dil bilmek gerekiyor mu? Böyle bir zorunluluk var mı?
Hocam biliyorsun yapay zeka hep diyoruz. Ya yapay zekalar lisan bilgisini, tabii ki lisan bilmek çok güzel bir şey. Herkes bilsin. Ama artık lisan bilmiyorum ya ben evde yan gelip yatacağım diye bir şey yok. Yapay zekalarla artık bu iş çok basit.
Şimdi o zaman bir de şöyle, siz YouTube kanalınızdan zaten ücretsiz orada bir takım istikametler çiziyorsunuz. Ne yapmaları gerektiğini de ifade ediyorsunuz. Yani YouTube kanalınızı takip etmeleri önemli. Ama burada mesela insanlar şunu da Mert TANCİĞER nasıl başladı bu işe mesela? O da önemli. Mesela nasıl başladı? Hobi olarak mı başladı? Yoksa dünyanın nereye gittiğini görüp, yani ticaretin şekli değişiyor kardeşim. Artık klasik konvansiyonel silah diyorum, konvansiyonel ticaret bitiyor. Bakın yepyeni alanlar açılıyor. Gelin buraya girin. Yapay zeka geliyor. İşte dijital satış, online satışlar geliyor. Gelin şeklinizi değiştirin. Bir zorunluluk mu hissettiniz? Yoksa bu işin yurt dışında eğitimini aldıktan sonra ya ben bunu başaracağım ve Türkiye'de bu e-ihracatı getireceğim mi dediniz?
Hocam açıkçası şöyle oldu, sana itiraf edeyim. Tabii ki motivasyon para kazanmak. Bendeki motivasyon para kazanmaktı.
Evet.
Ama bu işin ne kadar karlı ve geleceği yüksek, iyi bir şey olduğunu görünce dedim ki ya bu işi tamam Türkiye'de 100 kişi yapıyor, 1000 kişi yapıyor. Neden bu işi 100 bin kişi yapmasın Türkiye'de? Neden bu işi Türkiye'de daha fazla kişi yapmasın? Neden kurumsallar bu işin içine girmesin? İşte Türkiye'nin mesela Turquality diye bir teşvik sistemi var. Burada 400 tane ortalama firma var. Zaten bu 400 firma Türkiye'nin ihracatının %12'sini yapıyor. Bu 400 firmanın da 100 tanesi bu işin içinde. Bir tanesinin mesela CEO'suyla karşılaştım geçenlerde. Dedim ki ya neden e-ihracat, Amazon oradaki satışlarınızı, oradaki o büyük hareketleri anlatmıyorsunuz? Dedi ki rakiplerimiz girer. E-ihracat departmanı şu anda Türkiye'deki bütün kurumsal ve büyük şirketlerde var. Ama ses etmiyorlar.
Ses etmiyorlar. Peki mesela sizin bu yaz kamplarınıza katılıp da ya şu anda şu başarılı bir kişi şu kadar ciro yapıyor diyebileceğiniz bir kişi var mı mesela?
Hocam benim her pazar, tabii her pazar canlı yayınım var mesela.
Belki isim vermeyebilirsiniz ama.
Dün hiç, ya tanıyorum tabii ama hiç sohbet etmemiştim ne yaptığıyla alakalı son zamanlarda. Bir tane öğrencimiz, hatta girip baksınlar, dün tarihli ayın 15'i idi dün. 15 Temmuz, pardon 14 Temmuz tarihli bizim canlı yayınımıza baksınlar Mert TANCİĞER kanalında. Bir tane orada bir kız kardeşimiz 1000 dolarla bu işe girmiş. Daha 2 gün önce 10 bin dolar Amazon'dan para almış. Devamlı çevire çevire çalışa çalışa belli bir noktaya geliyor. O kişi 2 gün sonra bu işe 30 bin 40 bin dolarlar yatıracak. İş bambaşka bir noktaya gidecek doğal olarak.
Yani tabii ki şey de önemli o zaman. Yatırım da önemli. Eğitim çok önemli. Mutlaka bunun bir eğitimini almak gerekiyor. Dediğim gibi yok. Ben de şimdi girmek istesem yani gelip işte Mert Tanciğer'i bulup ya bu işi bana da öğret.
Yani ben de para kazanayım derken onun bir maliyeti de var. Dolayısıyla onun bir külfeti de var. Aynı zamanda bir eğitimi de var. Bunlara katlanmak zorundasınız.
Tabii 2020 senesinde aslında pandemiyle birlikte birçok kurumsal Türkiye'den Amazon'a e-ihracat yapmak üzere gitti. Aslında onların hepsini benim şirketim götürmüştü. Şu anda ben bir AVM'ye giriyorum mesela, sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Aa diyorum, bu firmayla şöyle bir serüven yaşamıştık. Bu firmayla şöyle bir başarı yakalamıştık. Bu firmayla bu kadar ihracat yapmıştık. Böyle yanımdakilere falan anlatıyorum. Mutlu oluyorum yani.
Destek geliyor mu mesela işte yönetimden, hani yönetim derken mesela bakanlıklar şu ya gerçekten bu işi hani Türkiye'ye getirdiniz. Ya iyi bir yolda da ilerliyoruz. Böyle bir destek de söz konusu mu? Çalışıyor musunuz mesela devletin ilgili kurumlarıyla ya da bakanlıklarla bir çalışmanız var mı o konuda?
Ben Ticaret Bakanlığı'nın birçok aktivitesine, organizasyonuna, farklı şehirlerdeki ihracat hamlelerinin çoğuna katıldım. Çok da güzel geçti. Anadolu'da da birçok e-ihracatçı var. Ticaret Bakanlığı'nın da kendi markasıyla ürün satanlara ve e-ihracat işine girenlere çok ciddi teşvikleri var. Yani 3 yılda 3 milyon dolara yakın Ticaret Bakanlığı kişilerin önünü açıyor. Daha ne yapsın aslında?
Şimdi Mert Bey, ben açıkça şu küresel konularda zaten bizim takipçiler biliyor. Küresel konularda, küresel alanda dönen oyunlar ve aynı zamanda işte ticaretin nereye gittiğini, insanların mesela para kazanma yolu, geleceğin meslekleri, bunlar çok önemli. Yani gelecekte insanlar nasıl işletmeye sahip olacaklar? Bunlara baktığınız zaman işte paraların şekli değişiyor. Mesela işte dijital para geliyor. Efendim işte dediğiniz gibi yapay zeka mesela hayatın her alanına girdi yapay zeka. Bu ticaretin içerisine de girdi. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. Gerçekten kendini yenilemeyen, yenilenemeyen ya da işte yeniliklere açık olmayan işletmeler gelecekte birer birer kapanacak diye düşünüyorum. Çünkü baktığım zaman Amerika'da büyük firmalar, çok büyük firmalar dahi küçülmeye gidiyor. İşte online üzerinden satışa yöneliyor. Mesela işte dünyanın en büyük devasa dediğiniz işte hani bir Amazon, bir Temu mesela. Bunlarla ilgili, bunlarla çalışan insanların da ciddi anlamda online üzerinden para kazandığına şahit oldum. Hatta benim bir arkadaşım daha var. O da çok küçük başladı. Mesela o da size tanıştırdım. Adresini de verdim. Büyük ihtimalle eğitimlere katılacak. Yani evet, amatör olarak evde oturuyor. Canı sıkıldı. Kardeşim artık yeter ya, sıkıldım ben biraz da para kazanayım dediğinde, ya demek ki gelip bu işin içerisine girdiğinde, eğitimini aldığında ya 10 bin dolarlardan bahsediyorsunuz mesela, değil mi?
Hocam ben ne gördüm biliyor musunuz hayatta? Kim eğer dijital okuryazarlığını belli bir seviyeden belli bir seviyeye götürdüyse ve kendini geliştirdiyse o zaten durdurulamaz bir şekilde bir noktaya gelip para kazanmaya başlıyor.
Evet, bu güzel bir şey.
Durduramıyorsun o adamı.
Ve o para kazanmaya başladığı andan itibaren de o motivasyon, gerçekten motivasyon diyemedik bir türlü. O alıp o şeyi götürüyor. Yani para kazanmak gerçekten her insanın isteyeceği bir şey yani. Hiç kimse ben para kazanmak istemiyorum diyemez. Ama o da bir çabayı gerektiriyor. Şimdi tabii eğitimlerden bahsettik. Yaz dönemindeyiz. 4 Ağustos sanırım değil mi? Yani 4 Ağustos'ta bir kamp dönemi başlıyor. İnsanlar bu eğitimlere katılabilmesi için, yani 4 Ağustos sizin için önemli, kamp başlıyor, eğitim kampı başlıyor. Önemine bir de nereden bilgi alacaklar Mert Bey?
Hocam e-ihracatturkiye.com'dan bilgi alabilirler. Ayrıyetten bu yayının altına bir tane yorum sabitleriz. Bizden nasıl bilgi alabilirler? Tabii şöyle de bir şey var. Bizim akademide ve bizim E-İhracat Türkiye'de YouTube, Instagram, LinkedIn, nerede ne hesabımız varsa X dahil, kim bir şey yazıyorsa ben cevaplıyorum.
Bizzat cevaplıyorsunuz.
Bizzat cevaplıyorum.
O işte interaktif diyoruz biz ona. İnteraktif yöntem çok iyi. Yani size bir soru sorduğunda cevabını alıyor.
Ya şöyle biraz akademinin nabzını, birliğin nabzını iyi tutmak için dedim ki bu sorulara ben cevap vereyim. Bakayım millet ne sorular soruyor, neler oluyor, şikayet var mı, övgü var mı? Şükür hep övgü var. Şu anda dropshipping tarafında Ocak 1'den beridir ciromuz 7 milyon dolar. Arbitrajda da öğrencilerimizin, tabii bu yüzlerce öğrencinin söylüyorum. Arbitrajda da 4 milyon dolar öğrencilerimiz ciro yapmışlar. Hani bu anlamda acayip gururluyuz. Harika bir sistem gidiyor. 4 Ağustos evet kamp için harika bir zaman değil ama ben her zaman bunu söyleyen öğrencilerimize de diyorum ki önümüz kış, çünkü Ekim, Kasım, Aralık bu 3 ay Amazon'da 9 aya bedel.
Eğitim nerede yapılacak peki?
Online.
Online. Bu da online.
Online ama her şeyi beraber yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bu bir koçluk eğitimi gibi düşünebilirsiniz. Birlikte satış yapıyoruz. Her şeyi birlikte yapıyoruz. Haftada 2 gün, 2'şer saat. Ama hocam bir de şöyle bir şey var. Her gün de YouTube kanalında workshop yapıyoruz.
Evet. Canlı yayınlarınız oluyor.
Tabii tabii. Her gün workshop, haftada 2 gün canlı yayın. Özellikle pazar günkü canlı yayınlarımız çok keyifli gidiyor.
Ben başarılar diliyorum. Gerçekten de dediğim gibi yani dünyanın gidiş yönüne baktığınız zaman, işte paranın yönüne baktığınız zaman bambaşka ticari yollar önümüze çıkıyor. Ticari kazançlar önümüze çıkıyor. Bunu faydalanmak lazım. Bundan faydalanmak lazım. Yani yeniliklere ayak uyduramayanlar bir müddet sonra yok olup gidecekler. Ben buna inanıyorum. İşletmeler de öyle. Yani şimdi maliyetler artıyor, dükkan maliyetleriydi vesaire filan. Tabii ki
Hocam arkadaşlar bile öyle.
<laughs> Şimdi seninle konuşuyoruz ya. Yani bizim aslında bu e-ihracatın, e-ticaretin, dijitalleşmenin en güzel şeyi şu.
Evet.
Çevrendeki toksit insanlardan kurtuluyorsun.
Evet, o da bir enteresan görüş. Çok teşekkür ederim tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli dostlar, şimdi dediğim gibi dünyanın nereye gittiğini anlayabilmek için paranın yönünü takip etmeniz gerekiyor. Gerçekten parayı takip ederseniz dünyanın nereye gittiğini görürsünüz. Paranın yönü de e-ticarette, e-ihracatta. İşte bugün de uzman kişi Mert Tanciğer'i konuk ettik ve sizlere bu paranın yönüne dair yönünü gösterecek verileri sunduk. Eğer faydalı olduysa ne mutlu bize. Mert Tanciğer'in de YouTube kanalını da takip edebilirsiniz. Şimdilik teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için, konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Gerçekten önemli bilgiler verdiniz.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.